Yanımızda Aşkım Kapışmak var. Muhteşem bir etkinlikte yine konuşmacıydınız. Hem psikolog olarak hem de Türkiye'deki ilişkiler konusunda gündemdesiniz. Kırmızı biberiniz bugün yok ama insanlar sizi e, gerçekten önceden daha sakindiniz. Şimdi biraz çıldırttılar mı? Neler oluyor?
Beni insanlar çıldırtmadı, beni kendim çıldırttım. Yani aynen. <laughs> Eee, daha hype bir yüksek tavır ama insanlar ve ben de öyle. Sadece insanlar değil. Daha yüksek yaşamak istiyoruz bastırdığımız duyguları. Bu duygu yeri geliyor flört oluyor, yeri geliyor cinsellik oluyor, yeri geliyor kahkaha atmak oluyor. Artık sesimizin kısılmaması lazım.
Evet, özellikle yeni nesil için neler söylersiniz? Orta yaşlar bunalımda, e, yetişkinler daha çok bunalımda. Yeni nesil zaten ne yapacağını bilmiyor. E, siz de böyle açıklamalarınız olur olur diyorsunuz ama olmuyor.
Yapmayan için olmuyor tabii ki. Yani bu böyle hani konuşularak yapılacak bir şey değil. Eyleme geçmeniz lazım. Söylediğiniz her şeyi eyleme geçirmeniz gerekiyor. Bizde, bizim ülkede bir şey bilme problemi yok. Bir şeyi eyleme geçme problemi var ne yazık ki. Eyleme geçince de istikrarlı duramıyorlar. Eyleme geçin.
E, kadınlar mı geçsin, erkekler mi?
Kadınlar tabii ki.
E, kadınlarda her şey.
Tabii kızlar tabii ki.
Teşekkür ediyoruz.
Kadınlar, ben teşekkür ederim.